UEFA Avrupa Konferans Ligi çeyrek finali ikinci maçında Olympiakos'u konuk eden Fenerbahçe, rakibine penaltı atışlarında kaybederek elendi. Muğla'nın Fethiye ilçesinde Fethiye Genç Fenerbahçeliler grubu, maçı Fethiye Özer Olgun Kültür Merkezi'nde kurulan dev ekranda maçı birlikte izleyerek takımlarına destek oldular. Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca da Fenerbahçe'ye destek olmak için maçı Fethiye Özer Olgun Kültür Merkezi'nde izledi.
Tadic Rodinei. Verdi. Taç bizim. Taç bizim. Iborra. Okçulis. on birinci dakikada İrfan Can Kahveci'nin enfes golüyle kaydettiğimiz o harika golle bir sıfır öndeyiz. Jovetic aldı E K bir.